E, e, alo.
Alo. Merhaba canım.
Merhaba.
Müsait misin? Geleceğiz ya.
Evet müsaitim.
Ee, canım şu an biz şeydeyiz ya. Grand Otel var ya, az önce konuştuk.
Evet.
Ben arkadaş oradayız ya.
Ne?
Ben arkadaş oradayız ya.
Ben?
O otelin önündeyiz ya. Grand Grand yok mu?
Hangi Grand?
İpek yoldaki canım.
Evet.
Abi biz şu an oradayız. İki kişi.
E tamam gelin.
Geliyoruz, adam diyor ki böyle biri yok.
Nasıl öyle biri yok?
Bilmiyorum canım diyor. Yok dışarıdayız. Polisi çağırıyor.
Aşkım sen Grand Urfa Otel'de misin?
Evet.
Hayır bebeğim, Nevali Otel'e geleceksin sen.
Canım biz Nevale'ye gittik zaten.
Kimle gittin?
Arkadaşla. O da aradı beni.
Tamam. O Neva, bak o Grand Urfa Otel'in aşağısında aşkım işte benim kaldığım otel. Akgöl Otel.
Ne otel?
Akgöl.
Akgöl.
Aynen.
Canım orası bize yakın.
E tamam işte aşkım oradayım ben.
Ee, ne diyecek geldik mi?
Sen geldiğinde ara beni.
Tamam canım.
Tamam bebeğim.
Geldiğimizde arıyoruz. İki kişiyiz ama olur mu?
Olur olur fark etmez.
Ee, bir şeyler alalım mı?
Yok bebeğim gerek yok.
Ben doğruyu söyle. Bir şey lazımsa alalım.
Yok yok kocacığım, varlığınız yeter.
Teşekkür ederim canım.
Rica ederim, öpüyorum, bay bay, bekliyorum.
Ben de seni öpüyorum. Geliyoruz.
Tamam kocacığım.
Görüşürüz.
Bu nereden geliyor? Canan. Şimdi bir tane numara vardı. Bu aramış seni. Gagam görüntülü bekliyor. Dur. Görüntülüymüş. Bir saniye görüntülüyü arayalım önce. Ali açmıyor. Bir tane şu an attığım gelecek. Tamam dur. Ali senin verdiğin numara açmadı. Canan'ın verdiği numarayı açıyorum, atıyor, arıyorum. En son attığı. Canan bunlara bir yer söylüyor mu? Meşgule attı Canan. otuz bir otuz sekiz meşgule attı. Diğerini arıyorum.
Canan iki numarada açmadı. seksen bir otuz beş de açmadı. otuz bir otuz sekiz de açmadı. Tamam, konum atar mısın diyor. Aha, konum atalım şimdi. Nereye gönderelim bunu? Boş ver onu ya, sinir etti. Dur, daha gelenler var, atacağım. Tamam. Şimdi bunu nereye gönderelim? Onak evlerine yollayalım. Onak evleri. Onak yaşam evleri. Aynen. Dur. yirmi üç otuz yedi şunu arayalım. Bir havlattıralım bakalım.
Alo.
Alo.
Canım niye telefona bakmadan?
Canım duymadım ondan dolayı.
Ha, görüntülü ara- niye aramadın beni canım? Biraz pipini yalasaydım.
Ararım. Öyle kelimeler kullanma, kapatmak zorunda kalırım.
Ya tamam aşkım çapkın ama.
Öyle kelimeler kullanma, bak telefonu kapatmak zorunda kalırım.
Tamam canım.
Ama senden...
Ya sen de benim aramızda zaten.
Ya olsun, bu benim iş hattım hayatım, olmaz.
Ben bilmiyordum, kusura bakma.
Ee, problem değil kocacığım ama senden bir şey rica edeceğim.
Buyur canım.
Benim için miyavlar mısın?
Miau.
Biraz daha miyavla.
Miau. Miau.
Biraz daha miyavla, çok tatlısın.
Ah. Miau.
Devam et.
Miau. Ya böyle konuşarak mı oluyor?
Bunu, bunu beğenmedim. Havla o zaman.
E tamam, sana itaat edeceğim. Hav hav.
E bana itaat edeceksin tabii ki de. Havla.
Hav.
Bu kadar mı?
Köpeğin olayım yavrum.
Ne?
Köpeğin olayım yavrum.
Havla.
Hav.
Öyle değil. Havla bayağı bir.
Ya telefonla mı havlayacağım?
Anır. Bu sana bir emirdir. Anır bakayım.
Hav.
Anır anır. Eşek gibi.
Ay. <laughs> Tam ay, e, beceremiyorum ki yapmasını.
Olsun, yap aşkım. Becerebildiğin kadarını yap.
Aşkım görüntü konuşalım. Seni de görmüş oldum.
Arayacağım yarım saat sonra görüntüler. Hadi şimdi normalden konuşalım. Anır bakayım.
Müs müsait değil misin?
İşte yarım saat sonra müsait olacağım. Anır bakayım.
A, I, A, I, A, I.
Peki bana yazma sebebin ne aşkım tam olarak?
Aşkım ben pasifim de takılabilirim yani. Normalde A P'yim ben.
Evet. Evli bekar?
Seni beğendiğim için takıp bekarım canım ama full pasifim.
Evli bekar? Tamam. Mak- makyaj yapıyor musun?
Evet gerçekten takılıyorum aşkım.
Tamam.
Senin gibilere özel.
Fotoğrafların var mı öyle?
Fotoğraf vardı, sildim. En son sana göndermiştim canım ben.
Tamam, atar mısın onları bana bir bakayım?
Hornet'ten.
WhatsApp'tan at aşkım.
Şu an kendi fotoğrafım yüklemedim. Daha eski vardı. Ondan silinmişti zaten. Silmiştim.
Tam normal işte o kıyafet, kadın kıyafeti giydiğin fotoğrafları yap, atsana.
Kimse atmayınca. Aşkım kadın kıyafeti ben hiç atmadım ki.
Ya öyle fotoğrafın varsa onları at diyorum.
Vallahi yok yani evde tek yazadığım için. Tek ben mi varım sadece?
He, anladım aşkım. E tam çekil öyle fotoğrafları at bana yarın.
Yoksa biliyorsun kilodum böyle çıkartırım.
İşte öyle video, videolar çek aşkım, öyle at bana, bir merak ettim.
Yarın mı at? Tamam bebeğim.
Tamam.
Böyle böyle ağza böyle içip. Biliyor musun aşkım?
Ya bak o kelimeleri kullanma diyorum, kapatmak zorunda kalacağım.
Tamam aşkım.
Ya öyle cinsel konuşma, kapatırım yoksa.
Excuse me. Ee, sen ne zaman geleceksin canım böyle Bodrum'a?
Aa, William Ocean mı geldi? Abi hoş geldin. Yarından sonra geleceğim inşallah.
Ha, e, Gümbet'e mi geçeceğim?
Evet canım, Gümbet'e geçeceğim.
Ha, bu e, merkeze buluşuruz o zaman canım.
Heh.
Evde zaten hep müsait.
Olur. Olur, buluşuruz. Buluşalım bir tanem.
Yalnız ben pasif, ya pasif varlık.
Beni beğendin mi?
Beğendim tabii canım aşkım.
Tamam. Biraz öv bakayım kocanı.
Kocacığım. Yerim senin. Dassa.
Bak o kelimeyi bir kere daha kullanırsan kapatırım artık.
Ne
O tür kelimeler.
demedim ki zaten.
Farklı bir şekilde öv. Sana ceza veriyorum.
Kocacığım benim. Seni çok seviyorum.
Sana ceza veriyorum. Anır bir daha.
A, i, a, i.
İki defa değil, beş defa anır.
E sen de, e, ben eseği de esek geçtim.
Hadi bakayım. Beş defa anır bakayım.
Ya kölen olurum. Gel gözünü seveyim.
Tamam geleceğim. Arayacağım ben seni. Hadi bay bay. Ay geç bunu ayol. Başkası aradı bizi. seksen altı on aradı. Onu arayalım. Meşgul. Tamam, çıkıyorum birazdan. Tamam canım diyelim. Dur arkadaşlar, bir tane numara geliyor. Alo.
Ne?
Alo.
Canım geldik de.
Heh, geldiniz mi aşkım?
Geldik aşkım.
Gel resepsiyona gir aşkım. Salih kesene bereket.
Gireyim aşkım, ne diyeceğiz?
Michael Jackson'ın misafiriyim de.
Michael?
Michael Jackson.
Tamam aşkım sen kapat, ben bir şey diyeyim.
Dur kapatma aşkım. Bir şey olsa ben konuşayım.
He?
Kapatma, açık kalsın.
He. Bir dakika.
Bir dakika aşkım içeri giriyoruz da.
Tamam kocacığım.
Adamlar tip tip bakıyor. Adamlar tip tip bakıyor bize aşkım.
Ay bakarlarsa baksınlar aşkım.
Aşkım adam diyor telefonu kapat bir şey göstereceğim.
Ne gösterecekmiş?
Bilmiyorum aşkım diyor kapat diyor.
Ay kapatma canım, sen desene Michael Jackson'a geldim.
Ben de anlamadım. Bir dakika aşkım söylüyorum. Selamünaleyküm abi. Bakacak ne geldin mi? Aşkım diyor öyle biri yok.
Nasıl öyle biri yok?
Diyor yok öyle bir şey.
Malafat Hanım'a geldim de.
Kim?
Malafat Hanım.
Marafat Hanım.
Evet.
Bir dakika aşkım. Abi Marafat Hanım ya. Tamam abi kusura bakma. Aşkım diyor dalga mı geçiyorsun?
Ne dalgası diyeceksin kocacığım Allah aşkına ya. Aa sen ver ben konuşayım. Ver. Ver telefonu.
Aşkım kızdı.
Ya kızarsa kızsın, sen ver bana ben konuşacağım.
Bizi dışarı... Aşkım bizi dışarı attı da sen aşağı gelsen.
Dışarı mı attı?
Aynen aşkım.
Tamam bekle ben geliyorum seni almaya.
Ne zaman geliyorsun aşkım?
İki dakikaya oradayım kocacığım.
Hadi aşkım sabırsızdan bekliyoruz abi. Dayanabilir misin bize?
Efendim?
Diyorum dayanabilir misin bize? İki kişiyiz.
Evet ayarladım ikinize de.
Ee, hadi aşkım.
Ay geç bunu ayol. Canan aşkım iki kişi gelecek dedin ya. Hemen arıyorum. Bir saniye. altmış yirmi ikiyi arıyorum Canan. Bunların hepsini aynı yerde buluşturmam gerekiyor. Onak Yaşam Evlerini buluşturacağım hepsini. Bornova'da. Aynen.
Alo.
Alo merhaba.
Merhaba.
E, canım Hornet'ten Rihanna ben.
Biliyorum biliyorum.
E, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Şey buluşacaktık ya. E, sorayım hani e, nerede yaşıyordun?
Yeşilyurt.
Tamam çok uzak değiliz, yakınız.
Hı hı.
E, geliyor musun, hazırlanayım mı?
Bir gibi geleceğim.
Bir çok geç değil mi hayatım?
Evdekiler gelsin. Es sabaha kadar biri gelecek mi?
Yok gelmeyecek.
Evet tamam.
Tamam.
Ha, evdekiler dışarıda gelsin. Arabayı alacağım geleceğim.
Ha tamam tamam bebeğim.
Ondan.
O zaman numaranı kayıt ediyorum.
Tamamdır.
Tamam aşkım anlaştık.
Hadi görüşürüz.
Ne diye kaydedeyim ben seni?
Hüseyin.
Hüseyin. Tamam Hüseyin. Bornova'da oturuyorum biliyorsun zaten.
Tamam tamam.
Tamam okey kayıt ediyorum. Bye bye.
Tamamdır. Bay bay.
Şimdi bir kişi saat birde gelecek. Gaga telefonun foto kalitesi nasıl? Sana bir şey göstereyim mi aşkım? Dur. Telefonun fotoğraf kalitesini göstereceğim size. Zeynep abla! Zeynep abla! Öyle bir yayın yaptık var ya. Mükemmeldi. Abla çok eğlendik bugün ya. Bugün mükemmel eğlendik yani. Bir aydır gerçekten unutturdu bize her şeyi. İkonik bir yayın yaptık abla. Sana o kadarını söyleyeyim. Keşke izleyebilseydin abla ya. Toplantın olmasaydı. Aga be. Dur. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ayı çektim geçenlerde. Galeri, nerede galeri? Dur bir saniye. Galeriye gireceğim. Arkadaşlar ayı çektim, tamam mı? Bakın. Bunu ben çektim arkadaşlar telefona. Dur bakayım ay var mı havada? Varsa çekeyim. Abla hoş geldin.